Merhabalar arkadaşlar. Bugünkü konumuz üstel fonksiyon. Arkadaşlar üstel fonksiyon dediğim fonksiyon fx eşittir a üzeri x gibi bir fonksiyon. Ama bu üstel fonksiyonun bizim için önemli olan tanım ve görüntü kümesi. Bak tanım kümesi reel sayılar, görüntü kümesi ise arkadaşlar üstel fonksiyonun görüntü kümesi pozitif reel sayılar. Dolayısıyla bir fonksiyonun üstel fonksiyon olabilmesi için buradaki a dediğim ifadenin bak üstünde x var. A dediğim ifadenin ya sıfır ile bir arasında olması lazım ya da a dediğim ifadenin birden büyük olması lazım. Eğer a dediğim ifade sıfırdan küçükse, bak şimdi bu mesela eksi iki üzeri x ise bu üstel fonksiyon değildir arkadaşlar. Neden? Şimdi siz götürüp de x yerine tanım kümemde sonuçta üç var. üç koyduğunuz zaman bak fx eşittir eksi sekiz. Bu benim görüntü kümemde yok. Dolayısıyla bu üçün karşılığı yok arkadaşlar. O zaman bu üstel fonksiyon olmaz. Dolayısıyla arkadaşlar üstel fonksiyon dediğim zaman tabanım ya sıfır ile bir arasında olacak ya da birden büyük olacak. Şimdi arkadaşlar <coughs> ondan sonra geldim. Mesela e, üstel fonksiyonda bir grafik çizelim arkadaşlar ama çok da önemli olmayacak bizim için grafik çizmek. Çünkü biz onları çizmeden yapıyoruz değil mi çoğunlukla? Şimdi a üzeri a, a üzeri x, a birden büyükse arkadaşlar benim üstel fonksiyonumun grafiği bu şekilde olur. Eğer ki arkadaşlar benim burada a dediğim ifade sıfır ile bir arasındaysa bu sefer de arkadaşlar üstel fonksiyonumun grafiği böyle olur. Bak neden? Şimdi a sıfır birden büyük diyelim. Fx eşittir iki üzeri x. Bak şimdi ben bir koyduğum zaman x yerine bir koyduğum zaman iki, işte iki koyduğum zaman dört, üç koyduğum zaman sekiz, dört koyduğum zaman on altı. Bak gittikçe daha hızlı büyüyor. O zaman bunu arkadaşlar üstel fonksiyonu daha hızlı büyüdüğü için bu şekilde büyüterek yapıyorum. Ama bir bölü iki üzeri x olsaydı arkadaşlar bu sefer ne olacak? bir koydum bir bölü iki, iki koydum bir bölü dört, üç koydum bir bölü sekiz. Küçülüyor ama çok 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 büyük küçülmüyor. Ne yapıyor? Sürekli sıfıra doğru yaklaşıyor. O zaman bak bu da böyle gidecek arkadaşlar. Üstel fonksiyonla ilgili bilmeniz gerekenler bu kadar. Ama en önemli kısım görüntü kümesinin pozitif reel sayılardan oluşma kısmı arkadaşlar. Şimdi sorularımıza geçebiliriz. Sorularımız yine çap yayınlarından, kendilerine de buradan bir kez daha teşekkürlerimizi iletelim. Şimdi geldim arkadaşlar. Bakın bana burada azalan bir fonksiyondan bahsediyor. Daha doğrusu hangileri azalandır diye soruyor. Bunu türevde daha da detaylı göreceğiz ama bir fonksiyon azalan olması demek ne demek? Şimdi arkadaşlar x birim x ikiden küçük olsun. Şunu bir tık kalınlaştıralım mı dostlar? X birim x ikiden küçük olsun arkadaşlar. X bir küçüktür x iki. Arkadaşlar x bir x ikiden küçükken f x bir de f x ikiden küçükse biz bu fonksiyonlara azalan deriz. Azalan. Eğer ki x birim x ikiden büyük olsun arkadaşlar. Fx birim de f x ikiden büyükse biz bu fonksiyonlara artan deriz. Yani arkadaşlar bu ne demek? Şimdi f bir küçük f iki ise f bir küçüktür f iki ise fonksiyon artandır. Ama f iki f birden küçükse arkadaşlar fonksiyon azalandır. Yani fonksiyona verdiğim değerler arttıkça fonksiyonun değeri artıyor mu? X yerine verdiğim sayılar arttıkça fonksiyonun değeri artıyorsa artan, azalansa azalıyorsa azalan. Bak şimdi.
Geldim. Burada ben bir x yerine bir vereyim arkadaşlar. Bak x yerine bir verdiğimde fx eşittir bir virgül yedi üzeri bir. Yani bu da bir virgül yedi. Sonra fx değil de hatta bu f bir oldu değil mi? Sonra ben x yerine iki vereyim arkadaşlar. Bak x yerine iki vereyim. Bu da ne oldu? F iki. Bu da arkadaşlar bir virgül yedi üzeri iki. E şimdi bir virgül yedi üzeri ikinin bir virgül yediden daha büyük olduğu belli mi? Belli. Demek ki bu fonksiyonda sen x'in değerlerini büyüttükçe fonksiyon değeri de büyüyor. Dolayısıyla bu fonksiyon artandır. Şimdi geldim buna. <coughs> Şimdi önce bunu gelin bir düzenleyelim. Burası arkadaşlar bir bölü beş, sıfır virgül beş demek beş bölü on demek değil mi? beş bölü on. Bu da arkadaşlar bir bölü iki demek. Üzeri x. Şimdi geldim. Biraz daha düzenleyeyim. O zaman bu bir bölü bir bölü iki üzeri x. Bu da arkadaşlar ters çevir çarp. bir çarpı iki bölü bir şunlar gitti değil mi? Yani gitmese de olur bir zaten. iki üzeri x. Yani benim fonksiyonum aslında iki üzeri x fonksiyonuymuş arkadaşlar. Şimdi geldim bak. Ben x yerine bir verdiğim zaman iki oluyor. X yerine iki verdiğim zaman dört oluyor. X yerine üç verdiğim zaman sekiz oluyor. Yani giderek büyüyor değil mi? Giderek büyüyorsa bu fonksiyon nasıldır arkadaşlar? Artandır. O zaman geldim son olarak hx'e. Şimdi hx'i de şurada bir düzenleyelim. Hx eşittir arkadaşlar. Bu bir bölü dokuz üzeri x değil mi? Bak şimdi ben x yerine bir verdiğim zaman bu ne olur? bir bölü dokuz üzeri dokuz, birden bir bölü dokuz. X yerine iki verdiğim zaman ne olur? bir bölü seksen bir. X yerine üç verdiğim zaman ne olur arkadaşlar? bir bölü artık dokuz üzeri üç değil mi? İyice büyüdü. O zaman bak arkadaşlar sürekli payda büyüyor payda. Demek ki bu sürekli ne oluyor? Azalıyor. E gittikçe benim x'leri ben büyüttükçe fonksiyonun değeri azalıyorsa bu fonksiyon nasıl fonksiyondur? Azalan fonksiyondur. Yani cevabımız C dedik ve geçtik. Şimdi geldim arkadaşlar. Fonksiyonun artan bir üstel fonksiyon olması için. Bir kere bak artanı artanı boş ver. Öncelikle ne diyor? Üstel fonksiyon olması için diyor. <laughs> Şimdi arkadaşlar üstel fonksiyon olması için neydi benim üstel fonksiyonum? Fx eşittir a üzeri x'ti. Yani arkadaşlar benim tabanım, tabanım ya sıfırdan büyüktü ya da sıfırla bir arasındaydı değil mi? Sıfırla bir arasındaydı arkadaşlar tabanım. Yani aslında her türlü benim <clears throat> tabanım sıfırdan büyük. Tabanımın pozitif olması lazım. O zaman bak bunun üstü x. Taban dediğimiz şey burada ne arkadaşlar? üç bölü k eksi dört. Şimdi bunun sıfırdan büyük olması lazım. O zaman geldim arkadaşlar. Bak üç bölü k eksi dördün sıfırdan büyük olması için. Burası pozitif mi zaten? Pozitif. Demek ki buranın pozitif olması lazım arkadaşlar. Demek ki o zaman değil mi? Pozitif bölü pozitif pozitif olacak. K eksi dört sıfırdan büyük. Yani k dediğim ifadenin dörtten büyük olması lazım. Sonra geldim. Şimdi şu artana bakalım. Bu fonksiyonun artan olması lazım. Şimdi bizim fonksiyonumuz ne zaman artandır ne zaman azalandır? Bak fx eşittir a üzeri x fonksiyonu arkadaşlar. Eğer ki a dediğim ifade birden büyükse bu fonksiyon arkadaşlar artandır.
A dediğim ifade sıfır ile bir arasındaysa, sıfır ile bir arasındaysa bu fonksiyon hem üsteldir hem de azalandır, değil mi? Yani basit kesirse aslında azalandır, bileşik kesirse artandır. bir zaten olamıyor. Çünkü bir olursa bir üzeri x aslında bir demek. E bir de tek başına üstel bir fonksiyon değil. Sabit fonksiyon hatta, değil mi? Bak fx eşittir bir üzeri x. Bu da bir. E, fx'in bir olması demek bunun sabit fonksiyon olduğunu gösterir. O zaman arkadaşlar bunun artan olması için, artan olması için bak üç bölü k eksi dördün bileşik kesir olması lazım dedik, değil mi? Bileşik kesir. Şimdi bileşik kesir neydi arkadaşlar? Payın paydadan büyük olması lazımdı. Eşit de olabiliyordu hocam. Evet, eşit olabiliyor ama eşit olursa bir oluyor. O da üstel fonksiyonumu bozuyor. Yani bileşik kesir kısmını sadece orada bozuyoruz. O zaman arkadaşlar bak eksi dördü de buraya atarsam yedi büyüktür k mı? Yani benim k dediğim ifade yedi ondan büyük, o da dörtten büyük. O zaman şöyle mi oldu? Bak yedi büyüktür k büyüktür dört. Şu ikisini birleştirirsem. Bu da arkadaşlar B şıkkı mı? B şıkkı dedik ve geçtik. Şimdi geldim arkadaşlar. Bana diyor ki fonksiyonunda görüntüleri altı yüz yirmi beşten küçük olsun. Bunu sağlayan x gerçek sayıların kümesi nedir diyor. Arkadaşlar bak şimdi şuraya gelin bir düzenleyelim. Bu bir bölü beş demek beş üzeri eksi bir mi demek? beş üzeri eksi bir üzeri üç x artı iki. Bu da arkadaşlar bak üstleri de e, ne yapıyordum arkadaşlar? Üstleri birbiriyle çarpıyordum. beş üzeri eksi üç x eksi iki. Şimdi ben bu ifadenin altı yüz yirmi beşten küçük olmasını istiyorum. O zaman bak beş üzeri eksi üç x eksi iki dediğim şeyin ben beş üzeri dörtten küçük olmasını istiyorum. Yani demek ki arkadaşlar ben bunun bundan küçük olmasını istiyorum. Doğru mu? Tabanlar çünkü bileşik kesir. Yani basit kesir değil. O zaman arkadaşlar ben eksi üç x eksi ikinin dörtten küçük olmasını istiyorsam attım bunu karşıya. Eksi üç x küçüktür altı. Her iki tarafı eksi üçe bölersem. Bak şurada eksi üçler gitti ama ben eşitsizliğin her iki tarafını negatif bir sayıyla bölersem ya da çarparsam eşitsizlik yön değiştiriyordu. O zaman bu x olarak kaldı. Bu küçük büyüğe dönüştü. E altı bölü eksi üçte ne oldu arkadaşlar? Eksi iki oldu. Demek ki o zaman benim çözüm kümem ne oldu arkadaşlar? Eksi ikiden sonsuz oldu. Cevabım da E şıkkı dedik ve geçtik. Şimdi geldim arkadaşlar. <coughs> Bakın. Bu bir üstel fonksiyon. Bak üstel fonksiyonla ilgili biz ne dedik? Eğer ki dedik a birden büyükse biz bunu şöyle çizeriz, değil mi? Şöyle çizeriz, şöyle çizeriz. Yine olmadı ya. Şöyle çizeriz. Eğer ki dedik a dedik sıfır ile bir arasındaysa da biz bunu nasıl çiziyorduk? Şöyle çiziyorduk. Şimdi bu zaten buna benzediği açık arkadaşlar. Ama çok da bilmemize çok da gerek yok. Bak şimdi bu fonksiyon iki koyduğum zaman dörtten geçiyor değil mi? Şurası bak ikiye dört noktası. Demek ki bu fonksiyon ikiye dörtten geçiyorsa f ikinin ben dört olduğunu biliyor muyum? Biliyorum. O zaman bak f iki dediğim şey peki ne arkadaşlar? Fx fonksiyonu neymiş? A üzeri x'miş bak. Yani x yerine iki koydum. X yerine iki koyarsam burası a kare oldu bak. A kare eşittir dört değil mi? F iki F iki a kare olduğu için f iki de dörde eşit olduğu için a kare dörde eşit. Şimdi a kare dörde eşitse arkadaşlar a ya ikidir ya eksi ikidir. Ama biz şunu biliyoruz. Bu bir üstel fonksiyon grafiği. Bu üstel fonksiyon grafiği ise tabanı, tabanı yani a dediğim ifade, şuradaki a dediğim ifade bakın negatif olamaz. O zaman bu gitti. Yani a eşittir ikiymiş. O zaman benim üstel fonksiyonum şöyle mi oldu? Fx eşittir iki üzeri x. Şimdi bunu yazdıktan sonra geldim arkadaşlar. Bak bu k dediğim yerde neresi? X'in sıfır olduğu yer değil mi? Bak y eksenini kestiği yer. Y eksenini kestiği yer demek ne demek? X'in sıfır olması demek. Bak şimdi x yerine sıfır verirsem f sıfır eşittir iki üzeri sıfır mı? iki üzeri sıfır da bir mi? Yani f sıfırın bir miymiş? E, f sıfır ne arkadaşlar burada? Bakın f sıfır k. Demek ki arkadaşlar o zaman k dediğim şey bir miymiş? E, k dediğim şey bir ise arkadaşlar burası bir çarpı ikiden cevabım iki midir? Dedik ve geçtik. Şimdi arkadaşlar geldim logaritma fonksiyonuna. Arkadaşlar logaritma fonksiyonu dediğim şey aslında üstel fonksiyonun üstel fonksiyonun tersidir arkadaşlar. Tersidir. Logaritmik fonksiyon bu. Bak şimdi. Peki benim normalde üstel fonksiyonumun tanım kümesi R, görüntü kümesi pozitif reel sayılardı. O zaman logaritmik fonksiyonumun bak logaritmik fonksiyonumun görüntü kümesi bak görüntü kümesi tersi olduğu için R artı oldu. Burası da R oldu. Şimdi o zaman bak benim logaritma fonksiyonumu biz şöyle yazacağız arkadaşlar. Fx eşittir logaritma a tabanında x diye yazacağız. Bak bu ne demek? Şimdi arkadaşlar fx dediğim şey y'ydi değil mi? Y eşittir logaritma a tabanında x. Şimdi bu şu demek arkadaşlar. Bak a burada taban, x de burada iç. Taban bunun altına girer arkadaşlar. Karşıya attın, a üzeri y eşittir x oldu ve logaritma ortadan kalktı. Bak taban burada da taban. Taban her zaman tabandır arkadaşlar. Bizim logaritmada böyle bir olayımız var. Şimdi logaritmik fonksiyon demek üstel fonksiyonu ne dedik arkadaşlar? Ters dedik. Şimdi o zaman biz bunu da şöyle çizeriz. Bak şimdi grafiğini nasıl çizerim? Şimdi arkadaşlar şu benim üstel fonksiyonumdu değil mi? Bak bir fonksiyonun arkadaşlar bir fonksiyonun tersinin grafiği, tersinin grafiği nedir biliyor musunuz aslında? Y eşittir x doğrusuna göre, y eşittir x doğrusuna göre, y eşittir x doğrusuna göre simetridir arkadaşlar, simetri. Y eşittir x'e göre simetrik. Bak şu benim y eşittir x doğrum mu? Şuradan şöyle tam yerinden iyi düzeltti. Bu benim y eşittir x doğrum. O zaman ben bunun simetriğini aldığım zaman bak bunun simetriğini de şöyle mi alırım arkadaşlar? Pardon. Pardon arkadaşlar şurayı bir düzeltelim. Bunun simetriğini de şöyle mi alırım? Bak bunun simetriği de bu mudur? Bak işte bu da benim işte nedir o zaman? Bu y eşittir logaritma a tabanında x'in grafiğidir arkadaşlar. Bu da y eşittir a üzeri x üstel fonksiyonumun grafiğidir. <coughs> Eğer ki, eğer ki arkadaşlar ne dedik biz?
Bu üstel fonksiyonun grafiği ne oluyordu? sıfır ile bir arasındaysa taban, yani y eşittir a üzeri x ise böyle olabiliyordu. Bu durumda ne yapacağım? Bak bu durumda da y eşittir x'im şu mu? Y eşittir x'im olmadı. Tam orijinden geçirelim. Heh. Y eşittir x'im bu. Y eşittir x'im bu. Ne yapacağım? Buna göre simetrik alacağım arkadaşlar. Buna göre simetrik alırsam da yine bu durum bu mudur? Bu da o zaman tabanı, yani logaritma a tabanında x, ama a ne arkadaşlar? sıfır ile sıfır ile bir arasında bir şey. Ee, bir değer, bir sayı. O zaman arkadaşlar bu da bizim bu şekilde ters fonksiyonun grafiğini elde etme yöntemimizdir. Ama dediğim gibi size grafik çizdirmeyecekler. Ama grafiğe hakim olmakta her zaman da fayda var arkadaşlar. Şimdi dedik ve geçtik. Şimdi geldim arkadaşlar. Bak beş üzeri x üç ise x eşittir logaritma diyor. üç tabanında beştir diyor arkadaşlar. Pardon dostlar. Şimdi geldim. Bakalım bu ifade doğru bir ifade mi? Şimdi arkadaşlar bakın. Bakın. Şimdi şunu şuraya aldım. Bak beş üzeri x eşittir üç. Şimdi biz bugüne kadar T Y T'de bu üst tabandaki beşi karşıya atmanın yolunu bilmiyorduk. Ama bunun bir yolu vardı. Bunun yolu ne biliyor musunuz? Bak ben bu beşi karşıya atarsam beş burada taban olduğu için arkadaşlar karşıya da taban olarak gitmeli. Karşıya taban olarak giderse karşıda bir logaritma meydana geliyor. Bu logaritma beş tabanında üç oluyor. Şurası beş. Logaritma beş tabanında üç oluyor. Tekrar beşi buraya yollarsan beş logaritma ortadan kalkıyor. beş üzeri x eşittir üç oluyor arkadaşlar. O zaman bak bu ifade doğru bir ifade mi? Değil. beşi buraya attığımda taban her zaman tabandır. Burada da taban olmalı. Gitti. Şimdi üç üzeri x artı bir dört ise demiş. Bak aldım buraya. üç üzeri x artı bir eşittir dört. Arkadaşlar bunu şöyle yazarım değil mi? üç üzeri x çarpı üç üzeri bir eşittir dört. Şimdi o zaman her iki tarafı geldim üçe böldüm dostlar. Her iki tarafı üçe böldüm. Şunlar gitti mi? Bak o zaman bunlar gittiyse bu ne oldu? üç üzeri x eşittir dört bölü üç oldu arkadaşlar. dört bölü üç oldu. Şimdi bunu da ben şöyle mi yazarım arkadaşlar? Şu üçü buraya tabanıma gönderirim değil mi? Tabana gönderirim. O zaman burası x eşittir logaritma üç tabanında dört bölü üç mü olur? Bak şimdi <laughs> hocam o zaman ikinci öncüldeki ifade doğru değil. Öyle mi? Arkadaşlar doğru. Şimdi bizim logaritma ile ilgili bir özelliğimiz olacak. Bölümü çıkarma olarak yazacağız ileride. Ama bu ileride. Onun için burada bunun doğru olup olmadığını bakın şuradan teyit edin. Bunu at karşıya. X artı bir eşittir logaritma üç tabanında dört mü? üç tabanında dört. O zaman arkadaşlar geldim. Bu üçü de karşıya sallarsam şimdi. Şurası üç üzeri x artı bir taban yine geldi burada tabana girdi. Eşittir dört. Yani logaritma ortadan kalkmış oldu. O zaman doğru muymuş? Doğruymuş. Bununla ilgili de arkadaşlar bu çok basit bir özellik ama biraz daha ileride yapacağız onu. Şimdi geldim. Burada ne yapayım arkadaşlar? B'yi karşıya atarım, tabana girer. Taban her zaman tabandır. O zaman burası da A eşittir B üzeri C olur mu? Olur. E o zaman hangileri doğruymuş arkadaşlar? iki ve üç doğruymuş dedik ve geçtik.
Şimdi geldim arkadaşlar. Bana diyor ki x değeri kaçtır diyor. Arkadaşlar bak ben önce şu ikiyi karşıya atayım. Nasıl gider? Eksi olarak değil mi? O zaman burası logaritma dört tabanında x bölü üç eksi bir eşittir. Burası da ne oldu arkadaşlar? üç eksi iki. Yani dostlarım burası logaritma dört tabanında x bölü üç eksi bir eşittir. Şurası da bir oldu. O zaman dördü de karşıya nasıl yollayacağım arkadaşlar? Taban olarak. Yani burası taban olarak yolladım, artık logaritma kalktı. X bölü üç eksi bir eşittir dört üzeri bir. Yani dört oldu. O zaman eksi bir de buraya artı bir olarak atarsam arkadaşlar x bölü üç eşittir dört artı bir. Dolayısıyla arkadaşlar x bölü üç eşittir beş. X bölü üç beş ise ne yapayım? Bir içler dışlar yapayım. beş bölü birdir bu. Buradan da x eşittir on beş gelir mi? Gelir dedik ve geçtik. Şimdi geldim arkadaşlar. Bakın. Şimdi dört üzeri sıfır yerine ben bir yazabilir miyim? Yazarım. Bak o zaman soru şuna mı dönüşür? Soru burada biraz okunmuyor arkadaşlar ya. Burası da logaritma iki tabanında a eşittir bir mi? O zaman arkadaşlar bu üçü karşıya yollarsam şöyle mi olur? Bak logaritma iki tabanında a, bu üç burada tabandaydı, buraya da taban olarak geldi değil mi? üç üzeri bir. O zaman arkadaşlar şöyle mi oldu? Logaritma iki tabanında a eşittir üç değil mi? ikiyi de burada karşıya atarsam taban yine taban olarak gidecek hocam. O zaman bu da iki üzeri üçten a eşittir sekiz mi olacak? Aynen öyle olacak dedik ve geçtik. Şimdi geldim arkadaşlar. Bak logaritmada her zaman en dıştakinden başlıyoruz arkadaşlar. Şurada bir olacak sorunun. Her zaman en dıştan başlıyorum karşıya atmaya. Bak bu ikiyi tabandı, buraya taban olarak attım. O zaman soru şöyle oldu mu? Logaritma üç tabanında geldim. Burası logaritma beş tabanında a. Şurada bir artı birim var arkadaşlar değil mi? Parantez. O zaman burası iki üzeri sıfır. E iki üzeri sıfır da nedir arkadaşlar? bir midir? Buraya biri yazdım. Bak şimdi o zaman. Şimdi şu üç var tabanda, bunu karşıya atayım arkadaşlar. Burası da şöyle mi oldu? Logaritma beş tabanında a değil mi? Parantez içinde artı bir. Bu üç burada tabandaydı. E buraya geldi yine taban. üç üzeri bir. E üç üzeri bir de zaten üç mü arkadaşlar? Bak o zaman şimdi ne yapayım arkadaşlar? beşi atamam. Niye? Artı bir var. Önce bir artı bir karşıya göndereyim dostlar. Artı bir karşıya gönderirsem burası logaritma beş tabanında a eşittir üç eksi bir mi? üç eksi bir yani iki mi arkadaşlar? O zaman dostlar logaritma beş tabanında a eşittir iki ise beşi de karşıya tabanı, üç, taban olarak atarım. A eşittir beş üzeri ikiden cevabım da yirmi beş mi gelir? Aynen tam olarak öyle gelir. Dedik ve geçtik. Şimdi geldim arkadaşlar. Bu denklemi sağlayan x değerlerinin çarpımı. Arkadaşlar hemen ne yapıyorum? Tabanda dört var hocam. Karşıya atarım. O zaman şöyle mi oldu? Mutlak değer x artı iki eşittir. Bak dört üzeri iki. Bu da nedir arkadaşlar? Mutlak değer içerisinde x artı iki eşittir on altı değil mi? Şimdi mutlak değer x artı iki on altı ise x artı iki ya on altıdır ya da arkadaşlar x artı iki eksi on altıdır. Buradan artı ikiyi karşıya yollarsam x eşittir on altı eksi iki yani x eşittir on dörttür. Buradan artı ikiyi karşıya yollarsam x eşittir eksi on altı eksi iki yani x eşittir eksi on sekizdir. O zaman bana eksi on sekizde artı on dördün çarpımını istiyor. Onları da çarpar soruyu bitirir miyim? Bitiririm. Dedik ve geçtik.
Şimdi geldim arkadaşlar. Bana diyor ki fonksiyonu için f iki k üç bölü iki miymiş? Bak f iki k, şimdi fx'i bir şuraya alayım. Fx eşittir logaritma x tabanında x artı k mıymış? Şimdi f iki k'yı da bana soru, f iki k'yı da bana soru üç bölü iki olarak vermiş. O zaman bak f iki k olması için x yerine ne yazmam lazım hocam? iki k yazmam lazım. Bak gel yazayım. F iki k eşittir. Ne, içeride ne yazıyorsam dışarıda da yazıyorum. Logaritma iki k tabanında şurası iki k artı k. Bu da şu mu oldu arkadaşlar? Logaritma iki k tabanında üç k mı oldu burası da? Değil mi? Şimdi bu neydi? F iki k'ydı. E, F iki k neymiş aynı zamanda? üç bölü ikiymiş. O zaman bunları bir birbirine eşitleyeyim mi? Bak. Şimdi logaritma iki k tabanında üç k arkadaşlar neye eşitmiş? E, üç bölü ikiye. Şimdi o zaman iki k'yı ne yapacağım? Karşıya taban olarak atacağım yine. Ve şöyle mi olacak bak? üç k eşittir iki k üzeri üç bölü iki. Bak şimdi <laughs> biraz üslü sayı bilgisi kullanacağım. Her, bu üç k'nın üstüne arkadaşlar burada bir. Ben her iki tarafın üstünü aynı sayıyla çarpıp aynı sayıya bölebiliyordum. Toplama çıkarma yapamıyordum. O zaman şu bölü ikiden kurtulmak için her iki tarafın üstünü iki ile çarpayım mı? Bak şimdi burası şöyle mi oldu? üç k üzeri iki. Burası da ne oldu? Şunlar gitti. iki k üzeri üç. Şimdi arkadaşlar burası ne oldu? dokuz değil mi? üçün karesi ve k kare. Eşittir. Burası ne oldu? sekiz değil mi? ikinin küpü çarpı k küp. Hocam iki k ya iki basamaklı sayıysa olsaydı söyler arkadaşlar. A, K diyor, pozitif bir sayı diyor. Arkadaşlar o zaman bak her iki tarafı şimdi k kareye böleyim. Bak şunlar gitti. Buraya da geldim k kareye böleyim. Bunlar gitti, k kaldı. O zaman şöyle mi oldu arkadaşlar? dokuz eşittir sekiz k. Her iki tarafı da sekize bölersem şunlar gitti. K da eşittir dokuz bölü sekiz oldu. Zaten bana neyi soruyordu? K'yı soruyordu. O zaman cevabımız A şıkkı dedik ve geçtik. Arkadaşlar bu logaritma ile ilgili ilk videomuzdu. Konuya biraz giriş yaptık. Bir tık ilerledik ama videolarımızın devamı gelecek. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.